Merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Steph's Tarotland'desiniz. Hoş geldiniz Mart 2022 tarot yorumunuza. Evet, kullanacağım deste Ed Bury'nin The William Blake Tarot of the Creative Imagination <laughs> destesi. Biraz uzun oldu ama evet, yani William Blake'in kreatif yani yaratıcı imajinasyon tarot destesi. Burada William Blake'in tabloları resmedilmiş. Kendisi 18. miydi? 19. yüzyıl olması lazım. Evet, şair, ressam ve filozofu, romantik bir şair ve aynı zamanda müthiş bir soyut ressam, soyut resimler de çiziyor. Mitolojik özellikle öğeleri içinde barındıran tabloları da çok meşhur. Neyse, yani çok lafı uzatmak istemiyorum. Bu desteğiyle ilgili bir özet geçtim. İsterseniz videonun ilk dakikalarında bu desteği merak edenler ilk dakikalara bakabilirler. Bir özet geçtim orada. Evet. Şimdi hemen Başak Burcu arkadaşlarımın tarot yorumuna geçmek istiyorum. Evet. Bakalım sevgili Başaklar için Mart 2022 ne gibi enerjilerle akıyor? Başak arkadaşlarıma. Aa, akamıyor bak, girmiyor kartlar. Ne oldu, bir blokaj mı var ayol? <laughs> Yoktur inşallah. Dur ben çekivereyim o blokajı. Zıt. <laughs> Evet sevgili Başak arkadaşlarım. Mart 2022 Başak Burcu için. Başak Burcu için Mart 2022 enerjilerini anlamak istiyoruz. Başak Burcu. Aha, zil çaldı. Hemen geliyorum. <clears throat> Evet Başak arkadaşlarım, karıştırmaya devam ediyorum. Mart 2022 Başak Burcu'na neler getiriyor? Hayat Başak Burcu'na ne şekilde akıyor? Başak Burcu için.
Evet sevgili Başaklar, bakalım ilk kartınız ne diyor acaba? Oo, yine bir Allah Allah, herkese majör kart çıkıyor. Ayol, uyanışlar, uyanışlar, üzerine uyanışlar. Adeta bir soğan kabuğunun <laughs> katmanlarını soyar gibi. Evet, imagination. Uhu, çok güzel. <clears throat> Yani kaçıncı kart bu? 9. kart. Hayal gücü, imajinasyon olarak geçiyor ama 9. kart biliyorsunuz ermiş kartıdır. Majör kart olarak tarotta sevgili arkadaşlarım. Tabii ki hayal gücünüzü derinleştirebileceğiniz, daha da geliştirebileceğiniz, kendinizle hemhal olabileceğiniz, kendi, kendi içinizdeki tanrısal ışığı bulabileceğiniz bir süreç var gibi. Bazı başaklar bu sürece girmiş olabilir, bazıları giriyor olabilir. Bu da bir uyanış, bu da bir tekamül aşaması çünkü. Yani ilerleyiş aşaması. Ruhsal olarak, bilinç olarak veya hayatınızda bir takım çıtaları atlamak açısından. Unutmayın, her şey değil mi? Düşüncede başlıyor, bitiyor. Sonuçta hani biz bilincimizi düzelttiğimiz müddetçe <clears throat> dış dünyada da bir şeyler düzelmeye başlıyor. Yani iç dengelerin bulunmasıyla dış dengeler sağlanıyor. Aksi takdirde gerisi fos bir hikaye oluyor. <laughs> Sevgili arkadaşlarım. <clears throat> Yalnız bir şey daha dikkatimi çekti sevgili Başaklar. 9. kart olan Ermiş kartı Başak Burcu'nun da kartıdır. Şaşırdık mı? No. Evet. Peki. Yani şaşırmadık. Evet, benim arada hep evet diyorum ya, o evet yani. <laughs> Evet, hadi bakalım devam edelim anlamında. Peki ikinci kartınız Two of Poetry, değnek ikilisi görüyoruz. Evet, bu kartı ben zaten söylemiştim size, merak edenler videonun başına sardırıp nasıl bir desteğiyle bakıyorum dinleyebilirler. Burada tabii poetry dediği değnek, yani ateş grubunu simgeliyor. Poetry şiir sanatı demek ki burada da bir yazı var. Dur bakayım okuyayım. Every man's wisdom is peculiar to his own individuality. Ooh. Evet. Yani bak her zaten ay bu kart beni şaşırtıyor ayol baktıkça. Yani burada çıkan bir söz kendisinden önce gelen ermiş kartına hitap ediyor gibi. Bu kadar mı bağlantılı olur kartlar? Evet, yani her bir kişinin <clears throat> bilgeliği kendi bireyselliğiyle Yani kendi bireyselliğine özgüdür demiş. Vay anasını. Evet. Yani tabii burada bak aynaya bakan biri var. Bir yandan bir şeyler yazıyor. Aynada kendi yansımasını görüyor. Evet. Tabii değnek ikilisi klasik tarota göre de açıklayacağım. Bir ikilik kartı. Yani iki ara bir derede olma kararsızlığın da kartıdır bir yandan. Ama bir yandan da bir karar aşamasına gelebilmek için o ara karar vermeye çalıştığınız o ara devreyi gösterebilir. İşte o karar vermeye çalıştığınız o ara devrede kendinize has, kendinize özgü olan, kendi bilgeliğiniz, kendi bildikleriniz ve kendi bireyselliğiniz ölçüsünde vereceğiniz kararlar belki önemli olacaktır. Hani dış dünyada ya da onun bunun dediğiyle değil, değil mi? Kendi iç bakın içinize dönerek, bak nasıl bağlantılı kartlar. Evet, kendi ermiş burada. Kendi ermişliğinize, yani kendi bilgeliğinize dayanarak belki bir karar vermeniz gerekiyor. Yani bu hayattan aldıklarınız, bugüne kadar yaşadıklarınız, deneyimleriniz, bundan elde ettiğiniz bilgelik doğrultusunda belki de bu karar verilmeli. Ne kararı bu? Onu ben bilemem, siz bileceksiniz. Çünkü kolektife sesleniyoruz sevgili Başaklar. Yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakın, tekrar hatırlatayım. Yani bu verilecek karar tabii ki tahminde bulunmak gerekirse kimileriniz için aşk meşkle alakalı olabilir. Kimileriniz için iş güçle alakalı olabilir. Bazılarınız için bir projeyle alakalı olabilir. Kimileri için ise tamamen psikolojik bazda ya da daha bilinçsel düzeyde bir şey olabilir. Yani kendi hayatları, genel olarak hayatları ve hayatlarının gidişatında ne yapmak istedikleriyle alakalı da olabilir. Evet, çok güzel, derin bir sürece girmişsiniz aslında. Ama bu derin sürecin yanında bir yüzeysellik de seziyorum ben şu değnek ikilisiyle. İşte bu yüzeyselliği belki ne yapmanız gerekiyor? Artık bırakmanız ve gerçekten ne istediğinizi bilmeniz ve oradan yürümeniz gerekiyor sevgili Başak arkadaşlarım. Çünkü buradaki ermiş majör, bak bu ara kart, minör kart. Yani bu gündelik yaşamınızda uğraştığınız bir ya da uğraşacağınız bir durumu anlatıyor. Bu da işte iki ara bir derede olmak, o yol mu bu yol mu, bir yol ayrımına gelmek, hangi yoldan gitsem acaba, hangi seçimi yapsam acaba, kimi seçsem acaba, neyi seçsem acaba? Bir dualite var sanki burada. Bir ikilem de yaşıyor ya da yaşayacak olabilirsiniz belli bir hususta. Bu husus kendi hayat yolunuzla alakalı bir husus da olabilir.
Ama işte ermişin gücü ve ermişin çağrısına da uyarsanız gerçekten yani şöyle bir kendi içinize dönerseniz, kendinize bir alan ve zaman yaratırsanız bir süre dış dünyadan ve dış dünyanın gürültüsünden, patırtısından biraz uzaklaşabilirseniz bunun size bir faydası olacak yani sevgili Başak arkadaşlarım. Belki vereceğiniz kararlarda da, hatta belki demeyeyim, kesin öyle, çünkü ermişin sonunda, yani kendinizle geçireceğiniz kaliteli bir yalnızlığın sonunda o size tanrısal ya da ilahi bilgiler, kendi yolunuzun bilgileri daha kolay akacağı için, çünkü arada bir parazit olmayacağı için ne olacaktır? Bu sürecin sonunda artık hani dış dünyaya da tekrar açılırken, insan içine karışırken veya bir takım işlere artık girişirken yolunuz daha da netleşecek. Çünkü ne istediğinizi biliyor olacaksınız. Yani şu an ne istediğinizi bilmenizin önündeki engel ne istediğinizi bilememeniz <laughs> gibi bir şey çıkmış burada. Onun için işte bak aynaya bakıyor ya, bir aynaya bak, bir kendine bak. Gerçekten ben kimim, neyim, nereye yol almak istiyorum, benim için önemli olan nedir? Yani belki önemli olan şeyden başlamak gerekiyor da olabilir. Sevgili Başak arkadaşlarım, bu önemli olan şey somut bir şey de olabilir, soyut bir şey de olabilir. Kimisine göre paradır, iştir, iş hayatıdır, kimisine göre aşk hayatıdır ya da ne bileyim kendisine göstereceği öz saygı, öz sevgi, self care dediğimiz öz bakımdır falan. Evet, devam edeyim. <clears throat> Amanin! Bakın siz bu ola ki ikilem yaşıyorsunuz ya da yaşayabilirsiniz. Ola ki kararsızlıklar var. Ola ki iki ara bir deredelik durumu geçirdiniz. Bir yüzeysel süreçten bir atıl kaldığınız, hani böyle sanki hayatın yüzeyine bakıp da derinine inemediğiniz, çünkü gerçekten tam olarak ne istediğinizi bilmediğiniz bir süreçten sonra, evet, yıldızların da desteğiyle, yani bakar mısınız, bir yandan ermiş destekliyor, bir yandan yıldızlar destekliyor sizi. Önünüzde, arkanızda. Siz burada yüzeysellik içinde debelenirken ya da ne istediğinize tam karar verememişken, bir şeyin yüzeyine bakarken, belki aşk ilişkilerinde de bu hani tam anlamıyla tamamen kendinizi vererek samimi bir ilişki kuramadığınızı gösterebilir belli birisiyle. Ya da o belli birisi tamamen katılmıyordur ilişkiye ve sizi de böyle yüzeyde bırakıyor, sürüncemede bırakıyor olabilir. Belki bu da bir işarettir. Anlatabiliyor muyum? Yani buradan da yola çıkarak belki artık gerçekten neyi istediğinize ve neye katlanıp neye katlanamadığınıza karar vermeniz gerekecektir. Evet, yani bu kart size özellikle aşk ilişkilerinde mesela ya karşınızdakine kalpten bağlanmaya davet ediyor ya da yapamayacaksan bunu Onu da rahat bırak, kendini de rahat bırak diyor yani. Evet. Onun dışında hani iş güç ilişkileri olsun, kendi genel hayatınız olsun, belki artık hani bir ikilemden kurtulup ne istediğinizi bildiğiniz noktada aksiyona geçmeniz gerekiyor. Yani sizi aksiyona da çağırıyor bu değnek ikilisi. Okey? Ay çok şaşırdım. Şurada bakın bireysellik yazıyor. Şurada individuality. Yani şurada da bireyselliği ve bağımsızlığını koruma çabasını anlatan Ermiş'in çıkmış olması ve arkasından bireysellik adı altında değnek ikilisinin çıkması hakikaten çok acayip olmuş. Bir de hatta şurada bakın Ermiş'i imagination olarak vermiş. Yani hayal gücü. Evet, demek ki hayal gücünüz önemli rol oynayacak aynı zamanda. Hayallerinize, hayal gücünüze, kafanıza gelen ya da gelebilecek parlak fikirlere açık olun, dikkat edin. Bundan bir şeyler üretebilir, yaratabilirsiniz. Evet, kendi içinize dönüp şöyle bir ben gerçekten ne istiyorum? Ne beni mutlu eder? Dış güzellikler, dış dünya mı beni mutlu kılıyor? Yoksa daha sade, daha arınmış bir yaşam şekli ya da yaşam tarzı mı beni daha mutlu kılar? Hani buna karar vererek artık tüm kalbinizle belki o yola, belli bir yola girmeniz gerekiyor ki zaten karar verildiği noktada ne oluyor? O yolun gerektirdiği enerjiler sizi bulmaya ve yolunuzu açmaya başlıyor. Ve yıldızlar da sizi destekliyor bakın. Bir majör kart daha, yıldız kartı. Bir açılımda yıldız kartı çıktığında Başak arkadaşlarım, bu büyük bir baht, büyük bir şans demektir. Yani aslında siz de şanslısınız bu ay bence. Her ne kadar dış dünyada işte savaş söylentileri ya da işte durumları gezse bile, bir takım abartılı haberler <clears throat> devam etse bile bunlara da takılıp kalmayın. Bak, individuality iki kere bireysellik meselesi, kendinize özgülük, kendinize has davranmanız gibi bir tema çıktı burada şu ilk iki kartla. Yani siz kendi bahçenizi önce düzeltmeye çalışın. Siz kendi bahçenizi düzelttikçe sizin, yani kendi sembolik konuşuyorum, yani kendi iç dünyanızı, dış dünyanızı düzelttikçe zaten sizin frekansınıza, enerji frekansınıza uygun olan bir dünya ortaya çıkacaktır. Hatta siz de belki bu kaosta gibi görünen dünyaya olumluluğunuzla ve bakış açınızla ve yapacağınız eylemlerle katkıda bulunacaksınız. Ben tek kişiyim, ne yapabilirim ki demeyin. Denize, yani bir tane deniz yıldızı at demişler denize. Hani bu bir umuttur. Bu bir kişi bile güçlü iradesiyle, düşüncesiyle ne yapabilir?
Enerjileri, frekansları değiştirebilir. Evet, domino taşı gibi, kelebek etkisi gibi ne yapabilir? Dünyayı etkileyebilir. Farkında olmadan, belki de olarak. Belki de bu yüzden yıldızlar sizdeki özellikleri, güzellikleri de biliyorlar ve korunuyorsunuz. Yıldızlar da sizi destekliyor Başak arkadaşlarım. Bu arada Kova burcunun da kartıdır. Kova burcuyla belki bir bağlantınız olabilir. Bir de zaten Kova çağının eşiğindeyiz, değil mi? Yani sonuçta hani bunun etkilerini de görmektesiniz. Gerek dış dünyanızda, gerek bilinç ya da iç dünyanızda. Evet, yıldız kartı çok somut konuşmam gerekirse evlilik, nişan, söz, düğün ve bir mutluluğun sizi beklediğini gösterebilir. Bakın şurada da biraz küçük çizilmiş burada ama evet, yani şurada birbirine kavuşmuş bir çift var. Burada büyük resimde sanki bakın yerin altında kendi mağarasında önünde açık bir kitap. Evet, kendi kandiliyle baş başa adeta şu ermişteki gibi, okey. Ama ellerini kollarını uzatmış yıldızlara doğru belki de dua eder pozisyonda ve dileklerde bulunmuş ve yıldızlardan medet uman birisi var. Ve yıldızlar da bakın, yıldızlar ve meleki varlıklar da aslında onu görüyor, destekliyor. Okay? Onun için işte dış dünyada da ne oluyorsa olsun siz kendi inancınızla kendi umudunuzu yeşertmeye devam ettikçe o dışarıda kötü gibi görünen olayları bile düzeltebilirsiniz bilincinizle sevgili Başaklar. Tutun mesela bu videoyu kaç kişi izliyor şu an ya da kaç görüntüleme olacak bilmiyorum ama <clears throat> sonuçta hani bir kişi değil o kadar izleyenlerin yarısı bile umutlarını, inançlarını koruyabilirler ve pozitif anlamda bir şeylerin kötüye değil iyiye gideceğine dair inançlarını koruyabilirlerse hem kendi hayatlarında bunun hayrını görecekler hem de dış dünyada belki de enerjileri değiştirebileceksiniz. Çünkü siz tanrısal kudretin, kuvvetin bir uzantısısınız sevgili Başak arkadaşlarım. Boşuna çıkmadı size yıldız kartı da, değil mi? Evet, yıldızınız parlıyor, parlayacak gibi görünüyor. Yıldız kartı çıktığında size vaatte bulunur, söz verir. Yani o parlak gelecek illaki gelecek diyor, merak etme diyor. Siz belki de hani işte işim iyi olacak mı, yeterince param olacak mı ya da ne bileyim istediğim beraberliği yakalayabilecek miyim, istediğim partneri bulabilecek miyim, hayatım düzelecek mi ya da şu iş ya da şuraya dair dileklerimi gerçekleştirebilecek miyim gibi gibi daha bir yığın sorular, deli sorular <laughs> olabilir kafanızda. Yıldızlar diyor ki evet diyor, istediklerin olacak. Belki bir parça daha sabır var, okey? Çünkü yıldızlar çıktığında hemen şak diye şu an oluyor demiyor. Çünkü yıldızlar karanlıkta geceleyin ortaya çıkar, değil mi? Ama en karanlık anda şafak sökmeden önceki andır. Yani sonuçta yıldızlar size ışık veriyor. Size destek oluyor. Yani ilahi sistem de size destek oluyor. Siz farkındasınız ya da değilsiniz, bilmiyorum artık ama önünüzdeki süreçte belki de farkına varacaksınız ve inancınız, umudunuz giderek güçlenecek olabilir. Kendi hayat yolunuza, kendi kader yolunuza ve evet, sevdiğiniz şeylere olan, ilginiz olan şeylere olan inancınız doğrultusunda. Yani burada iş güç olsun, para pul olsun, aşk meşk olsun ya da dediğim gibi hayat yolunuz olsun, yapmak istedikleriniz, diledikleriniz veya bugüne kadar uğruna çaba harcadığınız şeyler illa meyvesini verecek, merak etme diye size söz veriyor yıldız kartı sevgili Başak arkadaşlarım. Yani bu kart çıktığında da bir oh çekebilirsiniz aslında. Ha, bir kere zaten bir bakın ilahi sistem tarafından bir korunma var. Hatta size söz veriliyor. Yani geleceğin parlak olacak diyor. Yıldızın parlayacak diyor. Ama bugün olmuyor olabilir. Fakat olacak diyor. Buna inan, buna güven. Sen zaten o güvende olduğun müddetçe belki de daha çabuk olacak. Evet. Bir şifalanma süreci de var çünkü. O yüzden pat diye olmuyor. Olmuyorsa da. Okey? Çünkü bak burada da değnek ikilisi çıktı. Yani bir takım sizin kendi içinizde, belki iç dünyanızda da böyle gidip gelmeler, sağa sola yalpalama ve dengede durmaya çalışma, belki kendi iç dengenizi bulmaya çalışma, belki biraz daha hani derinleşme, nasıl derinleşebilirim, nasıl kendi bireyselliğimi ifade edebilirim gibi bir sürece de giriyor gibisiniz ermiş kartıyla da. Evet. Ve bu şifalanma, bu dengelenme süreciyle birlikte gelecek güzel şeyler anlatıyor size. Bu hayatınızın bereketli olacağı, mutluluğu yakalayabileceğiniz ve artık hem parlak ilişkiler yakalayabileceğiniz hem de iş yaşamında yıldızınızın yükseleceği, parlayacağı bir sürece işaret ediyor. Sevgili Başak arkadaşlarım, ay ne kadar güzel. Evet, son kartımıza gelirse, oh my god.
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar tık demedi yani. Bir kere aksamadı maşallah diyeyim. Yani o da ne? Aksamayan. Bakın bunu daha önceki videolarımda da söyledim bu kart çıktığında. Bu kart özel yorumumda olsun, bu YouTube yorumlarında olsun. Ne zaman çıksa size söz veriyor diye yorumumu yapıyorum ve gerçekten söz verdiğini arkasından gelen kart teyit ediyor. Yani bu karttan sonra ben olumsuz bir kart çıktığını görmedim. Bu da gerçekten yıldız kartının dürüst enerjisini göstermiş oluyor arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Oha demek istiyorum. Yıldız kartıyla birlikte sonsuzluk kartı çıktı. Hii, Başaklar. Biraz beklediniz, aradan bir 2-3 gün geçti. Benim de biraz kafayı toplamam gerekiyordu. Her insan gibi <laughs> arkadaşlarım, ama beklemenize değdi bence. Evet, eternity ne demek? Sonsuzluk demek. Bakın 0 0 0 0. Artık bu o sonsuzluğa giden, bakın merdiven var burada. Yani resmen orada da ne var? Sonsuz yaşam gücü, tanrısal kaynak var. Evet, kaynağa giden yol. Bu yolda bakın kimileri dönüyor, kimileri yukarı çıkıyor. Evet, kimileri merdivenin bu basamağında, kimileri daha üst basamağında, kimileri neredeyse kaynağa yaklaşmış. Bu söylediklerimi bilinç alanında düşünebilirsiniz. Hani bilinç sıçraması gibi, bilinç merdivenleri gibi. Çünkü bilinciniz genişledikçe hayatınız da değişebiliyor. Böyle de bir şey var. Evet. Kimileri evet daha maddi dünyanın güzellikleri ve bundan almaları gereken ders varsa bunlarla haşır neşir merdivenin ilk basamaklarında. Ama o süreçlerden de geçip yine yol nereye gidiyor? Bütün yollar Roma'ya çıkar gibi. Evet, o merdiven yukarı doğru, yani yükselişe doğru uzanıyor. Zaten bir yükseliş dönemindeyiz. Yani bas bas bağırıyor bakın. Araştırmacılar, yazarlar, çizerler, spiritüalistler. Evet, öyle bir sürece girdik ki dünyada olup gelen bu hani hızlı ölçekteki gelişmeler de zaten bunun bir parçası aslında. Bu şifalanmanın bir parçası, bu uyanışın ve aydınlanmanın bir parçası. Her ne kadar karanlık gibi görünse de bazı şeyler, bir o kadar da onun uç kısmındaki aydınlıkla, değil mi, dengelenecek ve dengelenmekte. Evet, siz de bu sürecin bir parçasısınız. Başak arkadaşlarım, artık bu kart var ya, evet ben noktayı burada koyuyorum demiş. Yani bu çok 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 nasıl desem size, ya, kitapçıktan okuyasım geldi ama Daha önce bakmıştım. Çok güzel bir anlamı var. Şimdi kutuyu açmakla vakit kaybetmeyeyim. Yani adı sonsuzluk zaten, daha ne olsun. Evet, bakın üst basamaklara tırmanış var. Bu hayatınızda gerçekten büyük bir level atlayacağınızı gösteriyor. Yani yıldızlarla da destekleniyor bakın. Amanin arkadaşlar. Süperovski. Ve herkese de kolay kolay çıkmayabilir yani bu kart. Ama sevindim yani bu kart yeni yeni kullanıyorum bu kart bu desteği ve birimize bari çıkmış oldu. <laughs> O da Başaklara denk geldi. Evet, yani bu hem içsel dünyanız hem dışsal dünyanızda büyük bir mutluluğun sizi beklediğini gösteriyor. Bu somut dünyada artık kafanızda hangi deli sorular varsa maddiyatla ilgili veya ilişkilerle ilgili bunların hepsinin düzeleceğini, yani gerçekten hayatınızın müthiş oranda değişeceğini ve iyiye doğru gideceğini gösteren bir yükseliş, bir arınma, bir yani çıta olarak, rütbe olarak, ruhsal olarak, bilinç olarak bir yükseliş dönemini anlatıyor sevgili Başaklar. Evet, o yükseliş merdivenlerini tırmanacağınızı anlıyoruz ve aydınlanmaya bir tık daha, bir tık daha an be an, gün be gün yaklaşacağınızı ve hayatınızın da bu oranda daha güzelliklere doğru seyredeceğini görüyoruz. Eternity, sonsuzluk kartıyla. Oo! Ay ne güzel ya. Vallahi yıldızlarla Eternity yan yana çıktı ya. Başka da bir şey demiyorum. Şuradaki ermiş kartı bile çok güzel başladık yani. Evet sevgili Başaklar, söyleyebileceklerim bu kadar. Gerçekten çok manalı, çok güzel bir Mart ayı sizi bekliyor gibi. Henüz bu etkileri almamışsanız bile, ki kişiye göre değişebilir. 3 tane majör kart çıktı. Mart ayına da sıkışıp kalmayabilir bu enerjiler. Bunlar yüksek enerjiler çünkü. İlahi sistem devrede belli ki 3 majör kart çıktığına göre. Yani artık o kararsızlıklarınız da arkada kalacak ya da yüzeysellikler arkada kalacak. Çok daha anlamlı hale gelmeye başlayacak hayatınız sanki. Öyle bir güzellikler sizi bekliyor gibi. Yani ben buradan şöyle bir his de aldım. Başakların artık tabii her başağın diyemiyorum ama yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere bakın ama genel olarak hani Başak arkadaşlarıma şunu söyleyebilirim. Hayatınızda sanki hak ettiğiniz yeri ya da hayatı bulmaya doğru hayat sizi yönlendiriyor. Adeta. Evet. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Tüm bildirim zillerini açmayı da unutmayın. Ayol. Bay bay.